Привет!
Merhaba, bu videoda, sizi genç tutacak ve bol enerjiye sahip olmanızı sağlayacak 3 doğal takviyeden bahsedeceğim.
О трех натуральных добавках, сохранить молодость и энергию. Добавок процветает
Takviye kullanımı Japonya'da gelişiyor, uzun yaşayanların sayısında lider olan ülke.
заботятся о своем теле и не хотят
Japonlar vücutlarına iyi bakıyor ve onları doktorlar ve ilaçlar olmadan yapamayacakları bir duruma getirmek istemiyorlar.
Они используют
Önleyici bir yaklaşım kullanıyorlar. Bu önleyici yaklaşım, her yaşta maksimum üretkenliği ve yaşam kalitesini sürdürmenizi sağlar.
позволяет в любом возрасте.
Bugün, sizi genç tutabilecek 3 doğal takviyeden bahsedeceğim.
Сегодня я могут сохранить молодость.
İlk madde monolaurin'dir. Hindistan cevizinde, Hindistan cevizi ürünlerinde ve anne sütünde bulunur.
Содержится
Laurik asitten türetilen çok güçlü bir antimikrobiyal maddedir.
Это очень мощный кислоту, эффективно против простудных заболеваний,
Soğuk algınlığı, kandida, uçuk ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı etkilidir.
и бактериальной инфекции.
Bununla birlikte, monolaurin antibiyotiklerin aksine doğal bir madde olduğu için bifido ve laktobasillerimize zararlı değildir.
Но при этом не опасен для наших натуральных антибиотиков. Для получения монолаурина вы можете взять обычное масло, один раз в день по одной в течение месяца.
Monolaurin elde etmek için, normal rafine edilmemiş Hindistan cevizi yağı alabilir ve bir ay boyunca günde bir kez bir çay kaşığı ile alabilirsiniz. Unutmayın, ısıl işlem görmüş Hindistan cevizi ürünleri faydalı özelliklerini kaybedecektir.
Обратите внимание, термически обработанные будут терять полезные свойства. Второе вещество для нашей энергии
Bugün gençliğimiz ve enerjimiz için bahsetmek istediğim ikinci madde ise arı sütü apilaktoz.
это маточное молочко, апилактоз. Это специальный корм для
Bu, bal arılarının kraliçe arıyı beslemek için kullandıkları özel bir besindir.
жилые пчелиные матки.
Sıradan arılardan birkaç kat daha uzun yaşayan uzun ömürlü arılar yetiştirmek için kullanılan bu besindir.
Корм гораздо дольше
Arı sütü, immünoglobulin üretimi yoluyla bağışıklığı aktif olarak etkiler.
влияет на
Çocuklar, hamile kadınlar ve otoimmün hastalıklar da dahil olmak üzere çeşitli enfeksiyon türleri için kullanımına izin verilmiştir.
беременных,
Arı sütü proteinler, yağ asitleri ve bir dizi vitamin içerir. Tanıdık, güvenilir bir arıcınız yoksa, arı sütünü preparat şeklinde satın alabilir, eczaneden isteyebilirsiniz.
Первых для витаминов. Если у вас нет знакомого надежного пасечника, вы можете купить маточный препарат Он продается в аптеке.
Bunlar rezorpsiyon için hyoid tabletlerdir.
Это вещество для вашей молодости – это поддерживает переваривание пищи.
Gençliğiniz için üçüncü madde, yiyeceklerin tam sindirimine yardımcı olan asitlerdir. Örneğin, Bolotov'un balsamı.
Например, бальзам Болотова.
Bolotov'un teorisi, modern bilimde etkinliği konusunda giderek daha fazla kanıt bulmaktadır.
Теория Болотова находится эффективности современной науки.
Artık kanıta dayalı tıp bile diyetetikte kullanılan Pevzner tablolarının zararını ve yararsızlığını kabul etmiştir.
Сейчас уже даже доказательная медицина признала полезность которую раньше использовались в диетологии.
Orada yiyecekler tuzlu ve taze değildir.
Несолёные. А вот впервые таким мощной закваски, как бальзам Болотова, сейчас получаются новые в последствия фастфуда и стресса
Ancak Bolotov'un yazdığı gibi enzimler, asitler ve başlangıç maddeleri, insanların sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kaldığı fast food ve stresin etkileri çağında yeni yeni hayat buluyor.
с проблемами Бальзам Болотова составе несколько кислот.
Bolotov'un balsam bileşiminde çeşitli asitler bulunmaktadır. Bu kombinasyon, mide parietal hücrelerinin kendi sindirim sıvılarını üretmeleri için aktivasyonunu en üst düzeye çıkaracaktır.
Эта комбинация максимально париетальных клеток продукции. Также создаваемая бальзамом pH среда будет способствовать плотному замыканию клапанов пилора и кардиальных клапанов.
Ayrıca balsamın midede yarattığı pH ortamı, pilor ve kalp kapakçığı gibi kapakçıkların sıkı bir şekilde kapanmasına katkıda bulunacaktır. Bu da asit ve safranın geri akışını, yani reflüyü önleyecektir.
Таким образом, предотвращаться обратный желчи, то есть рефлюкс. Итак, сегодня я разобрала три натуральные добавки для молодости и энергии.
Bu yüzden, bugün gençlik ve enerji için 3 etkili doğal takviyeyi inceledim. Hala sorularınız varsa, yorumlarda sorun.
Если у вас остались вопросы, спрашивайте в комментариях.
Herkese sağlık ve iyi bir ruh hali dilerim.
Всем здоровья и